Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Krallığı'nın yepyeni bir bölümünde Ragomoa ile beraberiz. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Ali.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Ne yapıyor?
Kad- Kadim krallığa döndük. Böyle bir,
Ya öz- özlemişiz değil mi?
böyle bir içimde kelebekler.
Ay kıyamam sana. Özlemiş miyiz Murat'cığım?
Böyle bir titretiyor falan.
Ayda tabii.
<laughs>
Şurada şurada bak tam tam şurada. Tam şurada.
Tam burada.
Tam tam şurada.
Agüero mu?
Bütün bütün yemekleri yediğimiz günü hatırlıyor musun?
Ay hatırlatma onu.
<laughs>
<laughs> Ay.
Hatta acıkalım diye şuradan koşturup koşturup atlıyorduk.
Ay.
Öyle. Ne günlerdi Muratcuğum.
Ay. Vay be.
Ya.
Ne günler açtık.
Şimdi biliyorsun daha yeni geldik. Belki aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Biliyorsun Ali Bey amca deyince aklına geliyor.
Ee, patates.
Ya patates olur mu? Benim resme üç saniye baktığın zaman Muratcığım mini seri gelir aklına. Mini seri.
Mini seri mi?
Aynen.
Ayda. Yine mi mini seri yapacağız ya?
Biliyorsun.
<laughs>
Yok, mini seri yapmayacağız. Bugün yaptığımız mini serileri arkadaşlara göstereceğiz. Tamam.
Hmm.
Hatta şu anda tam bu noktada ilk mini serimizin ismi neydi hatırlıyor musun?
Ee, metro muydu?
Evet, Kadim Metro'ydu.
Üf, nasıl hatırladım?
Aynen. O zaman hatta bak ben e, ufak ufak böyle şeylerin, mini serilerin başlarını aldım. O zaman Drama seksen dokuz kardeşimiz varmış.
Ee, hele hele hele.
Ye- yeşil, yeşil, yeşil gözlü dev.
Kimmiş o ya?
Aynen. Hatta şimdi tam bu noktada arkadaşlar onu izlesinler. Biz de yavaş yavaş metroya gidelim. Haydi bakalım.
Şöyle yapayım mı?
Merhaba Kadim ailesi. Bugün burada kadim ahalisi olarak çok önemli bir projeyi tartışmak üzere toplanmış bulunuyoruz.
Merhaba. Aynen. Peki neyi tartışacağız?
Neyi tartışacağız Ali Bey?
Vallahi çok çılgın bir projeyle geldim bugün. Dün dayıyla üzerine çok çalıştık. Projeleri çizdik. Dev bir altyapı projemiz var.
Kadim Krallığa dev bir proje daha.
Aynen. Bunu böyle ayrı böyle ufak bir mini seri gibi yapacağız arkadaşlar.
Aynen. Şu arkadaş konuşabiliyor mu?
Yok. <laughs> Yok.
Alo. Alo.
Ayda Murat da gelmiş. Biz bu, bu adamı seriden çıkartacaktık.
Merhabalar.
Aramızda konuşmuştuk. Niye geldi bu yine?
Abi
Ya çok çok çıkıntılık yapıyor.
Şimdi ben olayı anlatayım.
onun ben canını yerim.
Çıkıntılık yapma Murat.
Ya bırak. Şimdi arkadaşlar.
Projeyi anlatır mısın Ali?
Abi dev projeyi anlatıyorum. Abi dev projemiz metro projesi.
Herkesin base'ine gidecek şekilde çılgın bir metro projesi çizdik dayımla. Bugün size görselleri de paylaştım. Dayım da hatta bu videonun yayınlandığı gün galiba Instagram'dan metro haritasını atar. Atar mısın dayım? Çılgınsın dayım ya.
Tabii.
Çılgınsın. Tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi bu metro serimize böyle başladık. Şu anda neredeyiz biliyor musun? Dayılar istasyonu. Benim gözlerime biri oynamış yalnız yine.
Bakayım.
Bak görüyorsun değil mi ben? Ben. Ama gözlerimi yamultmuşlar.
<laughs>
Bak. Hiç benziyor muyum? Ya benim gözlerim bu tarafta. Burada.
Tövbe, tövbe. Nereye baktı belli değil.
Bu da bu da dayım. Bak. Dayım. Hadi gel.
Hadi bak.
Oo bak buradan Murat'a giden istasyon var.
Aa, biniyor muyuz? Var mı başka?
Binelim mi? Hadi binelim ya. Binelim merkeze. Atla sonra.
Var mı sende?
Var var, burası dolu. Atla ona.
Gidiyorum.
Atla, o merkeze gidiyor.
Lan gitmiyor.
Atla. Ben iktireceğim seni. Atla sen.
Hadi atladım.
Lan hadi. Heh, heh.
Hadi bir amca.
Hadi.
Kolla. Aha gidiyorum ben.
Hadi görüşürüz. Hadi gidiyorum ben de.
Merkeze mi gidiyoruz?
Burası zaten merkeze gidiyor.
Tipe bak. Ayakları dışarıda kalmış Ali Bey amca.
Ya kıyamam.
<laughs>
Arkadaşlar bu metro her hepimizin e, base'lerine kadar gidiyor. Hatta en uzun yol Murat'la benim aramdaki yol mu?
Sorma ya. O yüzden kadim çağı bayağı bir uzağa e, değil yakını seçmiştim.
Ya. Şey yakına geldi. Aynen yakına geldi. Bak burada fosil bulmuştuk hatta. Şurada bir yerde.
Aa evet evet.
Aynen. Kemik mi?
Direkt müze haline getirmişti.
Orayı müze haline getirdik. Hadi gidelim merkeze. Abi çok çılgın böyle beyin, böyle beyin yakmıyor mu kırmızılar?
Oha, çok ses geliyor. Fena. <laughs> Göremiyorum şu an.
Değil mi? <laughs> Aynen. Böyle bir beyin yakıyor. Arkadaşlar bu merkeze giden hat. Tabii tüm hatları bu şekilde gezmeyeceğiz.
At gözlüğümü taktım ya.
Var mı at gözlüğün senin?
Ha, tabii ya.
Maşallah.
Biz Rohanlıyız. Aa bak geçtik.
Ya bırak. Aynen fosil şurada kaldı.
Sağınızda arkadaşlar fosilimiz var.
<laughs> Fosil var orada. Kadim Krallığa ilk yerleşen arkadaşlarımızın fosilleri var.
Vay.
Davi.
Oha geldik mi merkeze?
Aynen.
Götürürler merkeze.
Ya nasıl oldu metro gezisi? Gördüğün gibi.
Vay.
Ya burası da merkez.
Hiç elimi bile oynatmadım.
Ana istasyon. Muratçım bu, bu, bu kadim metro var ya, on beş bölüm sürdü bu mini seri.
Üf.
Hadi gel şu tarafa uçalım o zaman.
Kadim Kızılay.
Oha, Kadim Kızılay derken burası Taksim. Gel.
Taksim mi?
Aynen. Şimdi buradan nereye gidiyor? Bak bu taraf Yasin'e gidiyor. Şöyle.
E ben de takılıyor uçarken. Düşürüyor sonra.
Niye? Adam uçamıyor.
Bende lag mı var?
Ne bileyim.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> Ki adam yürüyerek geliyor. Bak bu taraf Yasin'e gidiyor. Bu tarafla Ali Deniz'le Oğuz'a gidiyor.
Tamam.
Bak oradan alt geçiş var.
Üf.
Herkesin base'i birbirine bağlanıyor. Adam uçamıyor. Uçabilecek mi?
Uçuyorum sonra takılıyor bir yere. Sanki blok var.
Ayda. Yok ya, blok yok.
Bak.
İşte yok da öyle.
Böyle her hattın renkleri farklı. Mesela bak burası gri. Adam <laughs> koşarak geliyor ya. Kıyamam sana ya. Gel.
Ya kaç tane harcadım öyle?
Kıyamam gel.
Çok noob'um.
Gel gel. Noob değilsin ya. Gel Muratçım ya. Gel ya.
Geldim. <laughs>
Kıyamam. Gel bak burada Ali Deniz'e çıkan yol var hatta.
Aha.
Ne kaydı ya?
Oha!
Oha.
Hoş geldin
Nasıl kayıt?
Ali Deniz'e, Ali Deniz'e geldik.
Ali Deniz.
Ali Deniz geldi.
Krallıktayız demeyin abi.
Vallahi kadim krallıktayız.
Yüüü.
Kadim Kingdom. Bizim bildiğimiz Kingdom.
Yok.
Ha.
Sizin bildiğiniz değil bu. Biraz daha farklı.
I am coming.
Come come come.
Bilgisayarı daha yeni açtım ya.
O değil de tam zamanında gelmedim ya.
Adam tam vaktinde geldi.
Güvenlik kamerası taktık o kadar ya.
Aa, tam Minas Tirith'e çıktık. Adam geldi, görüyorsun değil mi?
Daha dün yerleştirdik onları.
Bu nedir ya?
Ya bırak abi. Bu nedir ya hakikaten?
Minas Tirith'imde ne yapıyorsunuz abi?
E, oo biraz ağır mı oldu?
Murat dedi ki gel Minas Tirith'imi gezelim dedi. Geldik.
Biraz gezdireceğim Minas Tirith'imi de. Ali sen çık ya, bir şey yapacağız.
Hayda.
Ya şey şey şey.
Gene troll mü yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaş yıllar?
Yok ya, troll yapmıyoruz. Hadi gel Murat, o zaman şeye gidelim.
Daha yeni geldik krallığa ya.
Gel. Takip et.
Gel diyor, vuruyor beni.
Kimin videosundayız?
Benim videomdasın Ali Deniz.
Ya Ali Bey amca ben niye geleyim o zaman, çıkardım bileydim.
Hayır, dayının videosundasın. Ben de uç uçamıyorum
Hayda.
Abi beni de alın da beni de götürün.
ya.
Gördüm.
Hadi gel.
O kim? Ali Bey amcanın kanatlarını gördüm.
Gel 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 gel.
Devam edin abi, geldim. Hoş geldiniz Minas Tirith'ime Tirith'ime bandınız.
Trit, tri, tridine ban.
Biraz tiritime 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 bandım.
Tridine. Minas Tridine metro ile geldik. Ali Deniz.
İyi.
Valla.
Vallahi.
Ben yürüyerek geldim. <laughs> Oha!
Murat yürüyerek geldi.
Merkeze bakar mısın ya?
Gel şöyle merkezden uçalım. Ne yapıyoruz biliyor musun Ali Deniz? Mini serileri geziyoruz.
Abi mega serileri ne zaman gezeceğiz?
Mega
Ee,
Spoiler mı verdim?
serileri nasıl gezelim Ali Deniz?
ya
Bak.
Spoiler mı verdim Ali Bey amca?
Burada, burada spam.
Kadim Metro on beş bölüm sürmüş. Mega seri kaç bölüm sürecek?
on beş bölüm. Aynen gel. Gel bak buradaki spawn istasyonuna girelim.
Üf, burası da çok iyiydi. Spawn Station.
Ding ding.
Einsteinstraße. <laughs>
<laughs>
Bak Murat anladı. Ali Deniz anlamadı.
Bura ne abi? Bura nereye gidiyor? Alttan geçiyor.
E, o bak bizim oraya gidiyor.
O çakışma var diye.
Hadi gel. Gel şuraya Mur- Murat'a giden yola gidelim gel.
Tabii.
Yalnız Murat metroda uçamıyor.
Uçuyorum, takılıyor benimle.
Sarı. Bak burada lavlar var. Görüyor musun?
Ben sana noob'larla video çekmeyelim demiştim.
Ya. Ya gel bari inci at Muratçığım, bari inci at.
<laughs> Var mı inciniz? Boşu boşuna o kadar şey harcadım ya.
Gel al.
Bende var.
Al. Adam uçamıyor ya.
Uçamıyorum sana. Sen çok güzelsin.
Hadi biz gidelim Ali Deniz.
Ya Rohan'a dönmüş gibi hissettim ya. Bu ne, yine acıktık.
Gelir o gelir. Gel gel.
<laughs> Yine mal, mal arıyoruz hep.
Kadim Çağ'da daha mı zengindin yoksa abi?
Tabii.
Aynen burası da bak sarı hat, sarı hattın köprüsü.
Ro o zaman var Rohan doğasında açlık var.
Ya Rohan hep aç Ali Deniz.
Sanırım.
Aç Rohan'ın egoist.
Oha, ölüyorum.
Ölme. Bak buradan da metro denizin altına gidip Rohan'a çıkıyor. Ali Deniz oraya kadar gitmemize gerek yok. Gel boş ver. Ne yapacağız?
Ali Bey amca hıçkırdın hıçkıracağım. Bir hıçkır rahatla.
Hıçkırmadım ya.
<laughs> Nereye gidiyoruz Ali Bey amca?
Gel gel.
Oha geri dönüyor.
Gel dönüyoruz gel.
Ya benim kanatta azıcık doksan beş canı kalmış.
Gel dönüyoruz.
Tamire gideydim ya.
Oha gel Murat buraya.
Yoo. Geliyorum geliyorum.
Gel gel.
Gel Ali Deniz sen de. Yanıma.
Bitiriyoruz mu abi?
Oha benim yerler.
He?
Sonuna mı geldim?
Hayır, sonuna gelmedik.
Yok.
Dur sen gel yanıma. Hı.
Geldim abi.
Bilgi yarışması şeklinde yapıyoruz bu işi.
Ha tamam, ben biliyorum abi her şeyi.
Hı. Ha, süper. Murat nereye gittin?
Ee, benim base'e geliyorum sen.
Gel geri gel geri.
<laughs> Siz devam edin.
Geri gel geri.
Geri mi?
Geri gel.
Nereye gittiniz?
Bu taraftayız gel. Köprüdeyiz.
Yukarı çıkış var, oradayız abi.
Köprüde metro.
Ya alttan gitmiyor musunuz?
Metro köprü. Altta o kadar da gitmemize gerek yok.
Ha,
Onu da merak edenler varsa mini seriyi izlesinler.
girsinler Kadim Krallığa baksınlar.
He, izlesinler. Gel gel.
Yok server'ını verdim de ben. Oraya girsin.
Murat'a giden tüm yolları kapatalım mı?
Server açmadık mı biz herkese?
Aynen, kapat kapat.
<laughs> Hadi be amca ne abi ya.
<laughs>
Ne yapıyoruz abi?
Şimdi evet, bu ilk mini serimiz metroydu.
Heh.
Tamam mı?
Öf yoruldum.
on beş bölüm.
Evet abi ben biliyorum.
İkinci mini serimiz neydi peki?
İlk basan mı kazanıyor, ne yapıyor?
Spawn.
He?
Spawn değil miydi?
Hayır. İkinci mini serimiz Kadim Arena.
Hayda.
Ben söylüyorum abi.
Söyle.
Kadim Arena diyecektim Ali Bey amca sen.
Doğru, doğru, doğruydu.
Hayda. Ya YouTube'dan
İkinci,
Ya.
arıyor gördüm.
ikinci mini serimiz Kadim Arena, üçüncü spawn ve son olarak Kadim Liman.
Liman doğrudur. Abi Kadim Arena ise on dokuz bölüm sürmüş.
Liman.
Kadim Arena'nın başında da Kadim Arena'nın başında
Ya açmış oradan görüyorum ya.
Yok abi.
da Ali Deniz varmış. İnşaatına başlarken. Dayım varmış.
Evet. Her türlü abi.
Aynen. Bir de kim varmış?
Hatta oranın inşaatını yaparken yüz bin olduyduk Ali Bey amca.
Aynen öyle. Bir de Oğuz Bey varmış İnşaata başlarken.
Oha ciddi mi?
Vallaha.
Oo.
Şimdi arkadaşlar onu izleyecekler.
Vay.
Ondan sonra biz de arenada onlarla buluşacağız.
Hadi bak.
Hadi bakayım. Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, yine bir dev projede bugün yanımda Ali Deniz'le ve Murat'la beraberim. Diğerleri gelmediler. Diğerleri gelmedikleri için oynayamayacaklar orada.
Hayda.
Ya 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 ne zannettin Ali Deniz?
Hep dev projeler yapıyorsun yahu.
Abi dayım oynasın yazık ya.
Dayım, dayım oynatacağım. Evet, dev projeye başlıyorum Murat yine. Nedir projemizin adı?
Bakalım.
Ali Deniz söylesin.
Projemizin adı Arena.
Arena, Kadim Arena yapıyoruz Murat'cığım.
Oo.
Sen tabii görmedin daha önce.
Aynen.
Ali Deniz gördü arsayı. Arsayı Murat
Aynen
Hadi gidelim o
şeyden,
abi.
zaman oraya doğru.
Oğuz'dan satın aldım arsayı. Hadi o zaman.
Abi o arsayıdan çıkan bütün topraklarda ben aldım. Orayı düzledik beraber.
Aynen. Aha da şu dağda. <laughs> O, o to.
Abi ben torpakları bırakıp geliyorum ya. Dur üstüm full torpak.
E hadi gel, sen yeri biliyorsun zaten. Murat gel peşimden.
Geliyorum geliyorum.
Şimdi Murat'cığım bu arenayı yapmak için düz bir alana ihtiyacımız vardı. Sağ olsun dayımla Ali Deniz bana yardımcı oldular.
Çok severim.
Hem onların da toprak ihtiyacı vardı. Gel.
Aynen dağ için.
Tıt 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 tıt.
Oo düzlenmiş buralar.
Ya.
Yeah. <laughs> Adam Alman abi.
Ne zannettin?
<laughs>
Ya naturally.
Vay.
Biz de iyice Alman. Bizi Hitler olup bizi zorla çalıştırdı Murat abi.
Tübe tübe, tübe tübe.
Vay. Halil'den beklerim onu.
O kadar da değil.
Ben onu çalıştırdığım için öğrenmiş yani biraz.
Şimdi.
Oo manyak laf.
Ayda, I am the one.
Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey olacak arena dediğimiz? Burada arkadaşlar atları yarıştıracağız. İnsanları yarıştıracağız. Kayıkları yarıştıracağız.
Hayda. <laughs> İnsanlar yarışma fikri pek iyi değilmiş abi.
Pistler aynen. Pistler olacak, e, tribünler olacak Ali Denizciğim. Çılgın bir yer olacak burası.
Hı hı.
O yüzden düz bir alana ihtiyacım var ve gördüğünüz gibi arkadaşlar o bomboş arsa böyle on dokuz bölümde kocaman bir arena halini aldı.
Süper abi.
on dokuz.
Hadi on dokuz bölüm ya.
Yuh.
Bir de adı üstünde mini seri, gel. Girelim. Ali Deniz hemen içeri girdi ya.
Atlar var abi.
Aynen bak burada insanların burada insanların ahırları var.
Ya onu ben getirdiydim.
Böyle farklı farklı. Bak Yasin'in yeri. Burası bak burası Murat'ın yeri. At nalı şeklinde.
Ya.
Görüyor musun? Şu tarafta da Ali Deniz'in, benim ve dayının yerleri var. Hadi gel Murat, içeride girelim.
Hadi bak.
Ayda. <laughs>
<laughs> Güzel olmamış mı Ali Bey amca?
Ya bırak. Gördüğünüz gibi abi muhteşem olmuş. Burada gördüğünüz gibi aynen değil mi?
Üf, buralarda neler yapmıştık biz böyle.
Çim pist. Yanında kum pist.
Ali Bey amca şuraları hesaplarken ne çile çektiydik ya.
Orada buz pist.
Midemiz bulandı.
Abi abi.
Aha ben buldum.
Baksana dev gibi olmuş ya.
Aha ben buldum.
Dev gibi. İki katlı tribün yaptık.
Kay.
Yuhuu.
Bak. Oha adam kayık.
Atta kayıyor mu abi?
Yuhuu.
Ha? Neyle kayıyor?
Üf.
Atta kayıyor mu?
Adam atla kayıyor. Dene bakayım.
Atla kay.
Kaymıyor ya.
Atla gel.
Kaymaz.
<laughs>
Kaymaz.
Yarışıyor mu Ali Bey amca?
Oha. Her türlü alırım.
Fii. Ali Bey amca yarışıyor mu?
Her türlü alırım Ali Deniz.
Ya, iç bak şeyden gidiyor Ali abi iç.
Üf, tek attım.
<laughs> Son düzlüğe girdiğinde.
Allah.
Şuradan şöyle atla atla şuradan bir atla kayığa bineceğim.
Ha. Oha.
Kayık çok güzel ya.
Hadi siz biraz kayıklayın. Ben de şöyle arkadaşlara bir tribünleri göstereyim. Ali Deniz burası kaç kişilikti? Hesaplamıştık bunu değil mi?
Aynen abi de unuttum ki.
Kapıya yazmıştık.
Murat abi geliyorum.
Kapıdan bakalım. Oha nasıl kayıyor?
Fıy.
Tın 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 tırırırın tın tın.
Oha ne güzel kapılıyor. <laughs>
Siz siz dedikten ver bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza.
Ver Tokyo Drift'i. Geçeceğim Murat abi, geçeceğim Murat abi.
Şu dönüşlere uğraşmıştım da.
Dönüşleri şey yaptım ya. Biraz daha geniş yaptım. Eskiden daha dardı.
Selam.
Ama yine de çarptım.
<laughs>
Oha.
Hayır.
Oo Ali Deniz iyi viraj alıyor.
Solladım. Tın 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 tın
Oo güzel döndü yalnız.
Aynen. Adam
tırırırın tın.
Adam iyi viraj alıyor.
Ya.
Geliyorum.
Arkadaşlar şurada da bakın localar var. Onları da göstereyim. Bu çocuklar çocuklar şurada eğlene
Murat abi efsane dönüyorum ben.
Aynen sen öğrenmişsin ha.
dursun. Biz de buradaki localara bakalım. Bak.
Bizden habersiz buraya mı geliyor?
Ali Bey amca tur bindiriyorum. Tur tur tur.
Ayda adamlar. Ben de buradan destekliyorum.
F beş ile oynuyorum da oynamıyormuş F beş ile.
Oha.
<laughs>
Hop siyah genç.
Sene seneye Ali Deniz'i takıma, genç takıma alalım bari. Murat'la
Gençler Birliği.
Ali Bey amca ben reis gibi oynuyorum ya.
olmayacak gibi. Gençler Birliği.
Gençler de küme düştü arkadaşlar. Az üzüldüm.
Kapasite dört bin yüz altmış sekizmiş.
Aha.
Murat'ın komşusu arkadaşlar tadilat yapıyormuş. Kusura bakmayın.
Aa dur ben kapatayım pardon.
Yok yok.
Konuşmayınca
Sıkıntı
Tadil at, tadil
kapatayım.
yok, sıkıntı yok.
eşek.
Tadilat değil yeniden ev craftlıyorlar ya.
Aynen. <laughs> Adamlar ev craftlıyorlar. Onlar da mini seriye girişmişler. Biz gibi.
<laughs> Balyozla uyanıyorum ya bildiğin.
Murat abiye tur bindireceğim ben.
Aynen. Böyle dev gibi bir arenamız var arkadaşlar. Hadi gel. Toplanın gençler.
Nereye gidiyoruz abi şimdi?
Kapıya gelin. Kapıda bir bitirelim.
Kapı sol tarafta Ali Bey amca.
Burada burada gel.
Yaşlandın sen biraz.
Yaşlanmadım ya Ali Deniz.
<laughs>
Hoppa. Murat'ı bekliyoruz. Bak burada yazıyor Muratçım kapasitesi.
Mikrofonu kapattım Murat abi Ali Bey amca.
Ha, bak.
<laughs> Aa, dört yüz altmış sekiz.
Ha, evet evet. Yuh.
Ya.
Aynen. Bu buraların su döküyor.
Şu yakışıklı da kim? Aa, benmişim.
Ya bana baksanıza kabak gibiyim ya.
Ya bırak Ali'nizi. <laughs>
<laughs>
Oğlum sen hiç aynaya bakmıyor musun Murat?
Kabak gibi mi?
Aa bakar mısın? Kabak gibiyim.
Aa, en güzeli kim biliyor musun? Yasin'inki mesela çok basit. Ali Deniz'in zor.
Haydi.
Murat, ha, Murat'cığım ha.
Heh.
Hani bu bıyıklar var ya, o bıyıkları yaparken ne kadar zor oldu sen biliyor musun?
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi arkadaşlar evet, üçüncü mini serimiz neydi?
Üçüncü mini serimiz Kadim Spawn.
Kadim Spawn'dı aynen.
Spawny.
Şimdi arkadaşlar
Kendi kendime konuşuyorum burada.
aynen spawn'a beklediğimiz şey, spawn'a başladığımız kısmı izlerken biz de spawn'a gidelim. Haydi bakalım.
Aynen abi hadi.
Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, yepyeni bir mini serimize yanımızda Ali Deniz, Murat ve bir dostumuz daha var. Neredesin? Hop hop hop.
Arkadaş serverda serverda bir sürü adam
Dost, dost mu? Oha, dost dedi dayıma.
Dost.
gözüküyor. Kimse yok ya.
Ya
Ali Bey amca hani düşman.
Neredesiniz ya?
dayım ya, dayım ya.
<laughs> Dayı.
Olur mu ya Ali Ali Deniz ya? Olur mu hiç?
Oy veriyorum dayı.
Şimdi her zaman
Dayımın sesi mi
Eski dostum.
gel, neredesin dayım?
geliyor? Allah Allah.
Vay geliyor bak bak. Bak gelişe bak.
Ne zaman başladı?
Aslana bak. <laughs>
<laughs> Gelişe bak.
Vay dayım.
Şimdi her zaman Ali,
Dayım geç kaldın. <laughs> Tamam dayı tamam.
Hayda.
Ali, Ali Deniz'in de dediği gibi başlıktan da anlamışsınızdır arkadaşlar ne yapacağımızı.
Aynen Ali Bey amca.
Hayır, ne yazık ki başlık.
Oha dayı.
Acaba başlıkları sonradan mı yazsam videoyu izledikten sonra?
Ben başta görmedim ama ya.
Hayda. Başla videoyu millet izlesin akşam yaz Ali abi.
Sen görmedin değil mi? <laughs> Aynen öyle yapayım bari.
Ben başlıktan anladım.
Arkadaşlar yeni mini serimizde spawn'ı düzleyeceğiz, güzelleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar etrafına şöyle bir sur yapayım diyorum. Ne dersiniz?
Oo.
Oo, katılmıyorsun, güzel.
Katılmıyorum.
Tar- tartışılır.
O zaman şimdi şu seviye nasıl?
<laughs>
Gençler. Bu yok, yetmiş değil, burası altmış beş.
yetmiş mi?
Anam, Ali Deniz dibime geldi.
A D Ş seviyesindesin Ali Bey amca.
Güzel.
yetmiş değil lan burası altmış
Şu
altmış beş.
beş.
şey e, aynen şu seviye değil mi?
Ali abi ben aynen şu aşağıda kalmaz şey. Aşağıda kalmasın ya.
Aynen.
E o zaman burası biraz aşağıda kalacak. Demir farmının önü.
Neresi abi?
Peki Ali Bey amca, bu seri ne kadar mini olacak sence?
Demir farmının önü. Abi bence bu o kadar uzun sürmez.
Hallederiz Ali.
Bu bir kadim arena kadar sürmez. Çünkü düzleme bizim işimiz biliyorsun.
Mesela bir haftalık mesai
Bir haftalık mesai uzun dayı buraya ya. Burası o kadar tepe yok burada ya. Şöyle bir bakalım.
iki günde hallederiz diyor ya.
Çok rahat ya burası. Bakayım şöyle bir. Hmm. Dayı bura aynen iki, iki günlük mesai de biter bu.
Aha. Vay abi.
Arkadaşlar beş bölümde biter burası o zaman.
Kazıyordum ya.
Vallahi biter. Vallahi biter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kadim Spawn serisine de bu şekilde başladık. Dayım iddia etmiş ki Ali Bey amca bunu iki günde bitirir diye. Lakin bu da kaç bölüm sürmüş? on iki bölüm sürmüş. Gel. Bak burada ilk şantiye binamız var. Dayı buraya tarih atmış.
Nerede abi tarih?
Ekim iki bin on yedide.
Ali Deniz'i okuyamıyor mu?
Hayda.
Ali,
<laughs> Hayda.
Okuyam.
Ali Deniz.
<laughs>
O zaman yeni mini serimiz belli oldu. Kad- Kadim okul, kadim okul.
Hoş bulduk. Ha pardon, oraları geçtik.
Böyle kadim krallara bir okuma falan öğretelim. Bu nedir ya?
Gözlük gözlük.
Ya Ali Bey amca.
Ya. <laughs>
Al Ali Bey amca o zaman.
Bu ne bu? Bu ne bu?
Oha! Dayımın şantiye binasının kapısını kapattı.
Aynen ilk bura yapıldı Ali Bey amca sonra.
Aynen. Önce orayı yapmışız. Daha sonra burada zaten şunlar vardı. Yasin'in yapmış olduğu böyle ticaret. Yani şuradan tamir köylüsü var.
Aha.
Kitabı alıyoruz bundan. Değil mi?
Aynen o bayağı tatlı bir köylü.
Ve çok işimize yaradı. Sonra burada bak demir farmı var. Gene Yasin'in yaptığı içeride kaldı. Sonra biz Ali Deniz'le birlikte buraya sıçrayan Midilli Hanı'nın ikincisini yaptık.
Aynen. Aynen.
Gel.
Şey verdik buraya, bayilik.
Bayilik verdi Ali Deniz buraya. Burada bak kanatlar var.
Franchise diyoruz biz.
Yani öldüğümüz zaman şimdi burada spawn oluyoruz ya. İnsanlar sıkıntı yaşamasın diye bak burada Ender incisinden tut tüy düşüşü ayakkabılara kadar, oka yaya, yemeğe kadar her şey var Muratçım. Bak burada şeyler var, zırhlar var, kılıçlar var. İhtiyaç kadar. Burada da yataklar var.
Aynen buraya tatlı zırhlar falan koyduk.
Aynen.
Herkesin birer yatağı ve birer sandığı falan var.
Aynen öyle. Şöyle.
Benim yatak şuydu.
Aynen. Benim, benimki buydu bak. Boş. Sandığın içi boş.
Ali Bey amca bir tane deniz feneri yaptık.
Aynen. Bak Ali Deniz hızlandırıyor videoyu. Niye hayırdır Ali Deniz? Sırada videom var.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Aynen bak burada deniz fenerimiz var. Gel.
Vay.
Şurada cadı farmımız var. Bak deniz feneri. Ya gördün mü?
Abi şu cadı farm biraz daha spawn'ın içinde olsa efsane olacaktı ya.
Çok efsane olmaz mıydı? Murat?
Efendim?
Bitmedi mi hala? Ses gitmiş ya, gel.
Yahu şey e, bas konuştayım da bazen unutuyorum.
Aa, unutma gel. Çıkalım. Fenerin üstüne gelin.
Ev titriyor titriyor.
Olsun, titretiyor işte adam sizi. Ne güzel. Hoppa, burayı da betondan yapmıştık.
Yetti mi abi peki?
yetmiş baksana. Dev gibi. Oha, adam üstten geldi.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Aynen.
Aynen abi burası çok güzel oldu.
Burası da fenerimiz.
Deniz.
Hadi gidelim. Ya ne vuruyorsun ya? Oha. Oha. Düştü.
Ali Bey amca bana halden.
Aha. Ali Deniz beni geçemedi yine.
Abi yok kapatıyorsun orayı, nasıl geçeyim?
Eee işte. Gördün mü? Ali Bey amcayı kimse geçemez. Al suyun içine düştü Ali Deniz.
Ben geçerim.
Ne olacak?
Suyun içinden spawn alacağım.
Ha, burada da bak bir tane köylü farm var. En başında Yasin'in yapmış olduğu kullandığımız. Aslında spawn'a daha fazla şeyler yapılabilir ha.
Aynen abi.
Aynen aynen. Buraya güzel sistemler yapılabilir.
Spawn'a mesela tarla yapsak sürekli çıkar.
Değil mi? Yok, çıkmaz. Tarla.
Ali çıkmaz mı?
Yok, tarla çıkmaz abi. Tarlanın için, tarla için şeyi görmesi gerekiyormuş. Oyuncuyu görmesi gerekiyormuş tarlanın.
Hmm.
Hmm. altı dakikada bir birim
Şey.
Oğuz'u koyalım buraya.
uzuyormuş.
Burada kalsın Oğuz.
Ha, Oğuz burada beklesin. Mantıklı bence de. Gel Ali Deniz, in aşağı. İn kuş.
Ayda öldürecekler birbirlerini.
Ali Bey amca gördün değil mi?
Vallahi birbirlerini öldürecekler. Yemek yiyin. Şimdi bundan sonraki mini serimize neydi? Kadim Orman.
Kadim Orman.
Evet, Kadim Orman. Nereye yaptık? Öyle Kadim Ormanı.
Kadim Liman.
Kadim Liman.
Mi- Minas Tirith'imin üstüne yaptıydın, hatırlıyorum onu.
Aa doğru. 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 Ali ne yapıyorsun Allah rızası için?
Bak şimdi abi.
Ha.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
İyi de niye oradasın?
Nasıl taktiğe buradayım?
Niye oradasın Ali?
Yeah. O zaman arkadaşlar onu da izlesin.
Aynen arkadaşlar, Kadim Spawn'a başladığımız bölümü de izlesinler. Ondan sonra biz gelelim. Hayda. Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Tabii ki Triton T V deyince akla ne geliyor? Oğuz geliyor. Ne haber Oğuz?
İyiyim Ali abi, sen nasılsın?
Ya tabii ki Oğuz gelmiyor. Mini seriler geliyor arkadaşlar.
Oha.
Aha, aşağı düşüyor.
Bugün arkadaşlar bir durun ya.
Tamam.
Egoya bak egoya.
Ya çocuk gibisiniz ya. Bu nedir ya?
<laughs>
Bu nedir? Ali Deniz hoş geldin.
Aklım başımda değil.
Ya bırak, her yerde reklam. Bu nedir ya?
<laughs> Hoş bulduk abi.
Yak yak yak.
Yak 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 yak.
Ali Bey amca serimiz hayırlı olsun.
Hayırlı. Oğuz ne yapıyorsun?
Ora bozulmuş.
Oğuz Bey ne yapıyorsunuz? Ya Ali abi sen bu
Buraları
Bozulmuş mu ya, bırak.
grupla video çekeceğin emin misin?
tamir etmen lazım.
Çok zor. Aynen, bu nedir ya? Ya bir mini seriye bak. Arkadaşlar yeni mini serimizin adı başlıktan da anlayacağınız gibi nedir?
Nedir?
Oha ben başlığa bir bakayım dur.
Nedir? Sen bir başlığa bak bakalım.
Dur bir dakika.
Oha Kadim, Kadim Liman yazıyor başlıkta.
Doğrudur.
Ya beni çağırdınız, ben geldim.
Kadim Liman.
Oo. <laughs>
Hadi gelin.
Oha.
Hayırlı olsun Ali Bey amca.
Oho.
Aynen. Her mini serimiz olduğu gibi ilk başta arsamızı keşfedip.
Gün geçmiyor ki Ali Bey amca yeni bir mini seriye başlamasın.
Aynen. Ama bu sefer arasını uzattık biraz. Gelin. Şimdi biz dayımla düş
Aras kim abi?
Aa, buraya mı yapıyoruz?
ayda dayımla düşündük, taşındık.
Şey şey o tarafa çok gitme.
Aynen.
<laughs>
He.
Evet abi burayı biliyordum ben daha önce göstermiştim.
Buraya, buraya karar verdik. Aynen, Ali Deniz'e de göstermiştim. Buraya arkadaşlar bir liman yapacağız. Gemiler yapacağız. Şu dış tarafa gemiler yapacağız. Şu tarafta da küçük bir liman kasabası olacak. Bugün istiyorsanız başlangıç olarak şuraları temizleyerek başlayalım. Ne dersiniz?
Yakayım mı buraları?
Hayır.
Aynen abi.
Keselim abi bence buraları.
Aynen Ladin.
Keselim ya. Niye yakıyorsunuz ya?
Aynen.
Oğuz Ladin'i yakma dayımın yanında nasıl?
Ben Ladin'i nasıl dayanacağım Oğuz yakmayı?
Oha Ali abi limanın ilk ge- gemisi hayırlı olsun.
Oha, ne çabuk yaptınız ya.
Bak ben yap.
<laughs> Oha!
Ya Ali Bey amca.
Ya indir indir.
Zehir gibi.
Tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi son serimiz olan, son mini serimiz olan Kadim Liman'a geldik. Bu da on beş bölüm sürmüş arkadaşlar. on beş bölüm. Burada ilk gene gelmişiz. Tamam mı? Oğuz da varmış bu sefer. Şurada ağaçlar varmış.
Allah Allah.
Ladin ağaçları. Oğuz demiş ki ben bu ağaçları yakayım.
Aa evet.
Dayı da kızmış ona.
Yaktı da.
Yok, dayı kızmış. Yakma demiş.
Kestirmedi.
Tek tek kesmişiz.
Kestirdi.
Aynen kesmişiz abi.
Vay be.
Aha, sadece geceleri uyuyabilirsin diyor.
Dayım çok yaşlı bir dayı değil mi ya?
Aynen. Gelmiş buraya dayım, ondan sonra şey yapmış bak.
Gene şantiye binamız klasik. Dayının ilk yapılarından.
Dayının.
Da- dayının değil Murat.
Aa, burası da çok güzel oldu.
Ha, burası da güzel oldu. Burayı da bir gezelim.
Şöyle bir arkadaşlar da gezdir. Bu uç havadan.
Aynen. Bir uyuyayım da. Heh.
Aynen uyudum, ben de uyudum abi.
Dayının ben e, dayının dedim yine bak.
Ha. Dayının.
Dayının evine devam etmiştim. Bu muydu?
Bu aynen şantiye binası. Sen bunu bitirmiştin. Çatısını sen yani senle beraber yapmıştık Murat.
Aa, değişmiş bayağı bura.
Aynen. Sonra burada bak vinçleri yaptık. Liman vinçlerini. Şöyle.
Ya Murat abi krallığa çok uzak kalıyor. Hiçbir şeyden haberi olmuyor ya.
Ya bırak Allah aşkına.
Ya Kadim Krallık'ta çok uzağım ya.
Yes.
Ya. Burada bak surları yaptık. Sonra malzemeleri getirdik. Burada da bak liman yönetim binamız var. Neydi? Gümrük Muhafaza Müdürlüğü burası. Gel. Şöyle bunun içini yapmamışız ama.
Geliyorum abi.
Niye yapmamışız? Çünkü kadim çağa gittik.
Onu da yaparız abi. Bir bölümde de burayı yaparız.
Aynen, bir arada bir arada bunun içini yaparız. Burada bak kontrol kulesi var. Gelenleri gidenleri görüyor. Görebiliyor musun Ali Deniz? Gelen var mı?
Var abi, korsan gemisi geliyor. Çık, kılıçlar al çık.
Çık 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 çık. Şöyle bir de burayı uçalım gösterelim. Yalnız nasıl bir zenginlik varsa şuraya altın balyaları, demir balyaları.
<laughs> Ya krallıkta zenginlik var Ali Bey amca ya.
Aynen, bu nedir ya? Emerald balyaları falan. Hayır, gidip buraya da karpuz kabak koymuşuz. Sonuçta Rohan'ın da ihtiyacı var. Oraya da mal gönderiyoruz. Daha sonra.
Ya.
Değil mi?
Yoksa karpuz kabağı kimin ihtiyacı olacak abi?
Değil yani. Rohan'ın ihtiyacı var o yüzden. Bak burada da bir tane.
Ben çimiyorum Ali Bey amca burada.
Sen orada biraz çim. Biraz limanda yüz. Burada da bir tane gemimiz var. Yük yüklüyor gördüğünüz gibi.
Aa, burada da bir şey var bak.
Nerede?
Biraz dışında. Kapıdan çık.
Ayda kapıdan çıkınca ne var Murat? Nereye gittin sen ya? Sen neredesin yeğen ya?
Ya psi ya.
Şöyle koskoca bir de limanımız var. Haydi gelin o zaman arkadaşlar. Toplanın şöyle kapının üstüne. Neredesiniz? Adamlar uçuyorlar ya.
Kapı nerede abi?
Burada burada bu tarafta. Gel.
Ha, orada kapıyı diyorsun. Ben de diğer tarafı.
He burada burada. Kapı burada.
Ali Bey amca bu kaç bölüm sürmüş dedin?
Abi bu on beş bölüm sürmüş.
on beş. Güzel.
on beş.
En, en uzun yani arena mı sürmüş?
Arena en uzun. Abi arenanın sürmesi normal ama. Yani orada koyulan bloğun haddi hesabı yok.
Aynen. Hesabı var Ali Bey amca.
Var ya ama şimdi bak.
Nakış gibi dokuduk,
<laughs>
Nakış gibi oraya, aynen orayı dokuduk ya.
dokuduk orayı.
Kenarları çok zor olmuştu onun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mini serilerimiz bu şekildeydi. Yine Kadim Krallığa geldik. Yeni mini serilere de başlarız. İnşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Başlayacağız Ali Bey amca.
Lütfen kanallarımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Murat.
Hoşça kalın. Ya kendi kendime konuşuyorum ben.
Ayda. Ya adam hala Allah'ım yarabbim, adam baskın. Bu arada arkadaşlar Kadim Krallığın haritasını da güncelledik. Web sitesinden kadim krallık nokta com adresinden Kadim Krallık haritasına da bakabilirsiniz.
<laughs>
Aynen öyle abi.